Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün de hep beraber ne yapacağız Arya? Top yarışması.
Top yarışması.
Evet.
Benimki Aren'inki.
Evet, bakalım en fazla topu kim atacak, tamam mı?
Sonra ödül alacağız.
Evet, sonra ödül vereceğim. Sayacağız sonra ama siz başladınız bile.
<laughs> En çok ben başladım.
Hadi bakalım atın o zaman, hadi. Evet, en çok sen başladın. Hadi Arya mı kazanacak, Aren mi acaba? Aren çok hızlı atıyor.
Aren azıcık.
Toplara bakın, dolduruyor hepsini. <gasps> Evet Aren, dolduruyorsun. Hadi çabuk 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 at sen de. Koş. Evet, kazanacaksın galiba Aren. Arya'nınkine bakalım. Arya doldurmuşsun bile sen. Aren hızlı olmalısın. Çabuk ol.
Çok dolduruyorum ben.
Evet attın ama devam et. Bak Arya devam ediyor. Hadi çabuk ol.
Yeter artık.
Bak bana attın, al verdim.
Yeter artık.
<laughs> Yeter mi? Aren koş koş. Aren başka top getirdi. Büyük topları atıyor. Evet Aren hadi hadi şu topları at.
Burada da büyük toplar var.
Çabuk çabuk, bak Arya kazanacak.
Baksanıza, burada da büyük toplar var.
Evet orada da büyük toplar var. Ama bunlar daha büyük. Bak daha büyükleri atmış Aren.
Ve küçük var.
Evet. Aa, Aren çok heyecanlandı. Hadi de. Aren ne oldu? Daha kazanmadın. Bak ablan bitirmek üzere. Hadi çabuk ol.
<laughs>
<laughs> Hadi Aren çabuk çabuk çabuk.
Ben çok hızlıyım.
Evet Aren baksana ablan çok hızlı. Bitiriyor. Bak doldu bile, taşmaya başladı. Arya sığacak mı onlar oraya?
Evet.
Çok hızlısın. Aren düşürdü. Hadi çabuk Aren at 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 at. Ablan kazanacak gibi. Bitti mi?
Evet, benimki en çok benimki en çok oldu.
Kim kazandı? Evet. Sayalım mı kaç tane atmışsın?
Evet.
Getir sayalım hadi. Aren döktü bile oraya.
Evet.
Hadi sayalım. Hadi. Aren döküyor.
Hayır.
Eyvah sayamadık, karıştı ya. Bir daha mı atacaksınız o zaman? Aren toplayacak galiba. <laughs> Aren ama topu o tarafa koydun. Nasıl atacaksın? Bu tarafa koyman lazım Aren, oradan olmaz. <laughs> Ne oldu Arya?
Bu benim.
Evet o Arya'nın, bak seninki orada Aren. Al bakalım.
Hepsini vermem. Sonra vereceğim.
Tamam. Tamam. Dur şuradan devam. Aren geç oraya otur. Oraya geç Aren.
Ben başladım.
Dur dur başlama, dur dur. Başlama. Tamam mı? Hadi. 1, 2, 3. Başlayın hadi. Hadi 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 başla başla başla. At hadi Aren, bak ablan atmaya başladı bile. <laughs> Hadi Aren hadi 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 hadi. At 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 at.
Vereceksin.
Ne?
Rafadan Tayfa'ya.
Rafadan Tayfa. Evet, doğru söylüyorsun.
Hep biz onu izliyoruz.
Evet, izliyorsunuz. Bakın arkadaşlar, çaktırmadan göstereyim. Arya ile Aren'in ödülü burada. Rafadan Tayfa tabaklara koydu.
Ben de bakıyorum.
Aa, mamayı gördü geldi hemen Aren. Ama Aren daha kazanmadın ki. Arya. Aa, aldınız ödüllerinizi bile. Kim o? Rafadan Tayfa. Değil mi Aren?
Evet. Ne var biliyor musunuz?
Ne var orada? Söyle bakalım.
Akif, Selim, Hayri, Mert, Hale ve Kamil.
Evet, Kamil de var. Hepsini biliyorsun. Ama siz daha kazananı belirlemedik ki. Hemen açtınız siz.
Evet.
Aldınız bile ödüllerinizi.
Tamam, geri vereceğim. Baktık sadece.
Ama Aren üzülebilir. Baksana mama dedi. Ver bakalım, ver ablası, ver.
O zaman ben kendiminkini koyayım.
Tamam, seninkini sayınca verelim, tamam mı?
Kazanan. Tamam. Hayır, alıyor benim gibi.
Yok yok, almaz almaz, ben vermeyeceğim.
Hayır, alıyor, alıyor, alıyor.
Tamam hadi sen geç hadi. Geç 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 hadi. Sayacağız seninkini, tamam mı Arya?
Tamam.
Aren keki görünce oyunu falan unuttu zaten.
Evet.
Ne diyorsun Aren? Kim o?
Rafadan Tayfa diyor.
Rafadan Tayfa mı diyorsun Aren?
Ben en büyüğüm ha.
Aren. Kim o? Rafadan Tayfa tabağı değil mi?
Ben onda...
Aslında Aren çok seviyor Rafadan Tayfa'yı, üzülüyor değil mi?
Evet, evet ben de çok seviyorum.
Evet, sen de çok seviyorsun.
Keşke benim öyle bir oyuncaklarım olsaydı.
Olur anneciğim, alırız, tamam mı?
Tamam. Ve oynarız ama hepsini aldım onlardan.
Tamam hadi devam et, hadi hadi hadi. Evet, Aren devam ediyor. Aren oyunu bıraktı, diskalifiye oldu. Ama Arya devam ediyor mücadeleye, değil mi Arya? Sayacağız Arya'nın toplarını. İnşallah bu sefer Aren atmaz gene topları, değil mi? Sayamadık bir öncekinde. Arya doldu senin, baksana.
Öncekini.
Yer bulabiliyor musun?
Evet.
Evet, gerçekten koyabiliyorsun.
Ben pastelleri koyuyorum.
Aren'in... Evet, onu pastel boyayla boyamışsınız. Kim boyadı onu?
Ben.
Sen mi boyadın?
Evet, ben istedim. Güzel olmuş mu?
Evet, çok güzel olmuş Arya. Topu niye boyadın? Topun zaten rengi var.
Hayır, ben artık boyadım.
Ne oldu Aren?
Zaten çok var daha. Hani ben boyadım ya, daha çok var onun rengi.
Evet. Hadi son.
Ay.
Bitiyor galiba, değil mi Arya?
Hı. Bak.
Bitti mi? He, az kalmış.
Hayır. Evet.
Tamam.
Ay, Düşüyor.
Aren'inkine de koyabilirsin bak, o boş, ona koy. Zaten o bıraktı oyunu zaten. Hepsini sayarız, tamam mı?
Şuraları da koyacağım çünkü oraları boş.
Tamam.
Benim saçlarım.
Ama taşacak gibi, ya düşerse?
Arkadaşlar benim saçım çok güzel olmuş değil mi?
Evet, saçın çok güzel olmuş. Senin saçların hep güzel zaten.
Evet, ben zaten arkadaşlara dedim, sana demedim.
Ay özür dilerim. <laughs>
Yine koyacağım.
Yer kalmadı işte. Öbürküne koy bence Arya.
Ama oraya koydum. Benimki daha çok doldu.
Bitti mi?
Evet, çok doldu benimki.
Evet. Hadi saymaya başlayalım mı?
Evet.
Hadi.
1, 2, 3,
1, 2, 3,
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44.
4, 6.
45, 46 tane atmışsın Arya. Aferin sana. Alkış, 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 alkış. Aren de alkışlıyor.
O toplayacağım.
<laughs> Oyuncak top mu yiyor?
Benimki 25 tane.
Evet, seninki 25 tane. Evet Arya, artık ödülünü hak ettin. Verebilirim.
Teşekkür ederim.
Buyurun. Rica ederim, afiyet olsun. Hadi görüşürüz. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.
Hadi görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz.
Bay bay. Aren bay bay yap sen de. Bay bay.